Herkese selam arkadaşlar. Bugün okulda yaptığım ödevleri size göstereceğim.
Neler yaptın Azra okulda sen Cuma günü? Hadi anlat bakalım.
Çok güzel bir ödevler vardı ama arası da zordu arkadaşlar. Çünkü bayağı da bayağı da sürekli ama sürekli çizgi ödevi veriyor öğretmenim.
Hadi göster bakalım neler yaptın.
Arkadaşlar bunu evde yaptım az önce.
Evet, dersi de Azra'nın.
Evet, arkası da böyle. Bunun olduğu yerlerine götürdük arkadaşlar.
Eşleştirdin, evet.
Evet, noktanın üzerinden. Şimdi bunun içini gösterelim.
Olur, göster bakalım.
İçi böyleydi. Bakın.
Evet, o derslerinde yaptın.
Evet. Bunu da hemen şunu da kenara çekelim birazcık. Şuraya koyalım. Bunu da tabii ki de az önce yaptım arkadaşlar.
Evet, sonbahar yaprak.
Ay ters tutmuşum, pardon. Çünkü burası düz arkadaşlar. Yaprak da ters mi düz mü? O zaman bu ters olacak.
Sonbahar yaprağını boyadın değil mi?
Evet, bunu da içini hemen gösterelim.
Evet, içinde neler varmış dersler göster bakalım. Evet, orada hangi harfi öğrendin?
İçinde böyle. İki.
İki sayısını, evet.
Bu iki. Bunu da e, tabii ki de e, <laughs> evet.
Çizdin kenarından ikiyi.
Bunları da tabii ki de bunu kırmızı boya diyordu. Bu bayağı da büyük. Bunun yolu küçük. Bunun yolu kocaman.
Evet.
<laughs> Böyle bir yol mu olur arkadaşlar?
Birini sarıya boyadın, birini kırmızıya boyadın.
Bir de kırmızıya. Burada iki tane fil var. Bunlar da ikisi iki. Burada nasıl yapılacağını gösteriyorlar.
Evet.
Evet, bunu da koyalım. Evet arkadaşlar, bunu da e, evde yaptık. Burada da öğretmen bana yıldız vermiş. Çok tatlış. Böyle tablo şeklinde. Kenarları tablo şeklinde arkadaşlar.
Dikdörtgenleri öğrendiniz.
Evet, dikdörtgen. Sığmadığı için böyle yapmış öğretmen. Bunlar dikdörtgen. Arkadaşlar bunları ben pembeye boyadım. Telefonların içi pembe olmaz ama ben boyamak istedim. Herkes istediği gibi yapabilir. Bunu da hemen koyalım. <laughs> Bakın. Bunu da evet.
Evet, orada da üçgen şekillerini öğrenmiştin.
Bunu da daha önceden yapmıştık. Dün yapmıştık galiba arkadaşlar. Arkası böyle süsleyelim.
Hadi göster bakalım bu tarafa. Atatürk resmini süsledin.
Evet, Atatürk resmini süsledik böyle. Çok tatlış oldu. Şurada bir tanesi eksik ama bir şey olmaz.
Tamam.
Evet, o hangi sayı oluyor Azra? Yedi mi?
Evet.
Yedileri mi öğrendiniz?
Evet. Kaplan.
Ha, kaplandan yedi sayısı öğrendiniz.
Evet, bakın dişleri.
Evet.
Bunun da her zamanki gibi kulakları var. Tontiş tontiş, bunu da hemen koyalım.
Evet, orada hangi sayıyı öğrendiniz?
Aynı sayı.
Ama söyle. Yedi sayısı.
Evet. Arkadaşlar unutuyorum. Ne yapayım? Bunu da keçili kalemden yaptık. Arkadaşlarımın kalemini kullanabilir miyim dedim. Kullanmama izin verdiler. Bu da e, annemin yeni aldığı kalem arkadaşlar. Onun için çok sevinmiştim. Bakın e, bunu da e, daha önceden yapmıştık. Atatürk'ün Atatürk onun yerinde.
Evet, hangi şe- şekiller var Azra orada?
E, daire.
Evet. Bu tarafa göster. Daire, kar, dikdörtgen, kare, üçgen.
Bu da dikdörtgen. Bu da ben üçgen.
Evet, onları öğrenmiştiniz. Boyadın değil mi?
Bu da dikdörtgen sığmadığı için böyle yapmış öğretmen gene.
Tamam.
Bunu da hemen koyalım. Cimbomlu kıyafet yaptık.
Evet, burada ne? Çok güzel olmuş kıyafetin. Göster bakalım, bu tarafa tut. Aa, süper.
Arkadaşlar çıkadığını çıkarayım. Nasıl olmuş, yakıştı mı?
Evet, yakıştı.
Koyalım. Bunu da evde yapmıştım arkadaşlar.
Evet, resim çizdin değil mi? Boyadın.
Evet, bunu da kendim çizdim. Babam birazcık böyle. Şimdi bunun dışı da böyle arkadaşlar. Karıncanın yolunu bulmaya çalıştık.
Evet, karıncanın yolunu buldun.
Evet. Yuvasına girmek istiyormuş. Yolunu kaybetmiş. O yüzden biz de şöyle ona çizgi götürdük.
Evet.
Şimdi.
Evet, yedi sayılarının üzerinden geçtin değil mi?
Evet. Arkadaşlar o yüzden burası yırtığımızda ama lütfen videolarımızı beğenin. Koyalım hemen. Ana içini göstermeyi unuttuk.
Olsun. Hadi öbürküne bakalım.
Bu son olanı.
Evet.
Bakın şöyle.
Evet, hangi sayıları öğrendin?
Bunu da, bunu da akşam yapmıştık.
Göster bakalım hangi sayıları öğrendin?
Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, bu altı, bu yedi.
Evet. Evet, yedi sayısına kadar.